Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü tarlada bulunma sebebimiz bir metal dedektör var. Onu deneyeceğiz. Ee, bazı çivi, anahtar, pense gibi, tornavida gibi, küçük kalem, daha küçük cam çivileri gibi şeyleri bulacak mı, bulmayacak mı? Evde masanın üzerine toprağa koyacağız. Sereceğiz, işte altına yerleştireceğiz. Tornavidayı bu şekilde yerleştireceğiz. Şu anda niye burada çekmiyoruz diyeceğiz. Çünkü telefonumuzda uygulama, te-, kamerada olmadığı için mecbur onunla çekip eve götürmemiz gerekiyor. Burada, burada yapsak size gösteremeyeceğiz. O yüzden telefonumuzda uygulama olduğu için, e, evde yapacağız bunu. Başka bir telefondan da yayınlayacağız inşallah. Şimdilik buradan toprağı alalım. Evde görüşmek üzere arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün babam ile deney yapacağız.
Evet, ne deneyi? Uygulama deneyi.
Kum. Bir adet kum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Tarladan toprak getirdik. Bir tane uygulama bulduk. Define arama uygulaması. Sizlerin huzurunda deneyeceğiz hep birlikte. İki poşet, poşetlerin taşıyabileceği kadar bir toprak koyduk.
İki adet.
Getirdik. İşte bu şekilde
Bunlar.
çivi, tornavida, küçük tornavida, bir tane küçük bir askılık, bir tane küçük bir pense,
Zımpara. Bir adet de bir adet de bu.
zımpara, vida. Evet, e, tornavida. Şurada küçük bir vida var. Burada e, ne vardı? Bir ev anahtarı, bir adet tespih, gümüş olduğu için, tespihin buraları gümüş olduğu için. Bu da eski bir kapı kilidi. Şimdi bunları şöyle değişik değişik yerlere koyacağız arkadaşlar. Nasıl?
Üstlerine kum mu dökeceğim?
Şöyle tabii ki üstlerine dökeceğiz ki bakalım uygulama bulabilecek mi? Bulamayacak mı?
O ne olsa.
Şöyle şöyle olsun. Ver onu, onu, onu da bırak bakalım buraya.
Onu, onu ilk başta.
Tamam, o dursun, dursun mu burada? Öyle dursun.
İlk başta.
Şimdi şunu da şöyle koyalım. Hepsini de aynı yere değil de farklı farklı yerlere koyalım. Değil mi?
Kum diyorum. Ama.
Çok da farklı farklı yerlere koyalım ki.
Tamam.
Evet.
Neyse altın.
Toprağımızı tabii altı <laughs> elimiz, elimiz batmasın diye tabii ki altına da ne koyduk?
Eve geçince olacak. Çok basit.
Çöp poşetini masamızın üzerine serdik.
Dağıtacağım. Ama nasıl?
Evet, bu şekilde elimizi dağıtacağız. Evet arkadaşlar.
Elimizi yıkayalım.
Şimdi tarladan toprağı getirdik.
Elimizi yıkayalım.
Şimdi öbür toprağı da dökeceğim. Evet, çiviler bunlar yukarı çıkmasınlar. Neyse de burada kalsın.
Nasıl bulacağım?
Hmm.
<laughs>
Bilmiyorum, bakalım nasıl bulacağız. Bulacak mı, bulamayacak mı? Gerçekten de bulacak mı, bulmayacak mı? Bir deneyelim bakalım.
Tarladan getirdiğimiz için şey çıkıyor içinden.
Ne çıkıyor? Bunu, bunu da, bunu da annen çiçek toprağı olarak kullanabilir.
Ee, ilaçlı çekirdek.
Evde zaten bol bol çiçek var. Evet, şimdi, şimdi ben bu poşetleri şöyle bir kenara alayım arkadaşlar.
Şimdi saymazsak bu çiçek değil kap.
Bu poşetleri kenara aldım.
O bunları videosunu izleyeceğim yazar.
Senin şu e, gaz lambanı da yanına koyayım ki bize ışık yapsın, değil mi Alperen?
Hayır.
Tabii.
yirmi.
Gaz lambasını böyle koyarım ki bize ışık yapsın. Asıl, asıl e, hüner bu gaz lambasında arkadaşlar. Mesela yani.
Mesela.
Mesela yani. Evet, şimdi böyle dağıttık dağıttık, sonra da gitme. Ha?
Kontrolü bir de gitmedi.
Arkadaşlar hepimiz de göreceğiz. Bakalım ki gerçekten uygulama yere, yere, yere dökmemeye çalışacak bence.
Onu almayacağım.
Hı?
Çekmeyeceğim bunu.
Evet.
Gördün mü?
Evet, burada da çivi var. Çivinin de üzerini kapatalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz tamamen kapattık.
Bakacağız.
Şurayı da kapatalım.
Şimdi bunu da böyle güzelce serdikten sonra tam kahvaltı üstünde yapabiliriz zaten.
Evet. <laughs> Tamam.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde bunu şöyle kenara alalım.
Biraz ip.
Şöyle biraz.
Evet, kenara alalım. Bakın görüyorsunuz hiçbir şey gözükmüyor.
Şimdi böyle yaptık. Bayağı bir kalın oldu arkadaşlar şu anda üzerinde. üç dört santim var herhalde. Eğer ki bunda ötmezse
Olmazsa olmaz. İlk baş şuradan başla baba.
ötmezse uygulama ne yapacağız biliyor musun Alperen? Hmm, biraz daha incelteceğiz. Ötmezse tabii ki.
Şuradan başla.
E bakalım hangilerini bulacak? Mesela bir ton, e, uzun zımpara, zımpara tornavida daha kalın.
Tornavida.
O ana, o anahtar daha kalın.
Zımpara.
Ama en önemli nokta burada çiviyi bulabilmesi. Şuralarda bir yerde çivi koymuştuk.
Çivi Şurada.
Orada mı çivi?
Galiba.
Neyse. Artık. Şimdi kalın bir şekilde yap, yaptık. Şu anda oldukça kalın duruyor.
Ben isterseniz
Bakalım. Bakın bir tornavidanın sapı kadar var yani. Burada tornavidanın sapı görünüyor.
bak bizim dostumuz gelmiş baba.
Evet, şimdi el, elimi çırptım. Böcek mi?
Ne karınca?
Tamam. Onu şöyle al kenara. Ben şu çiçeğimizin de yanına koyayım.
Karıncacık gel bakayım. Hı.
Karıncayı al kenara.
Karınca incemeyelim. Hadi. Hadi be gayret.
Şimdi gelelim uygulamamıza. Evet.
Gelmiyor çocuğa bak. Şuradan. Hadi be. Yaban karıncası mısın?
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, uygulamayı açacağım.
Üü demeye başlayacak.
Bakalım nasıl olacak.
Çekirdekleri de bulur mu acaba?
Bu tarlada video çektim ya Alperen, kamerada kalmış.
Hı.
Evet. Şimdi uygulamamız neydi? Metal dedektör.
Start diyecek.
Telefondan dedektör olur mu? Hep birlikte göreceğiz. Bulacak mı? Bulamayacak mı? Önce bunun önce bunun e, ben uy, uyku şeyini uyuyor biliyor musun?
Start diyecek.
Hatta uyku uykusunu ben bir on dakikaya ayarlayayım. Uyku modu diyeyim ben buraya. Çünkü bu olmuyor böyle şekilde. Uyku uyku modunu, uyku, uyku, uyku kilit ayarını
Niye çıkmadı diyorum ben de. Taşlar da var içinde, taşlar da bulabilir mi acaba? En çok taşları öterse. <laughs> O zaman yerinde metal var. Bir de bunun içinde altın çıkıyormuş.
otuz saniyeymiş zaten. Bunu, bunu ne yapalım? beş dakikaya ayarlayalım ki kapanmasın diye. Tamam Alperen'ciğim. Şimdi gelelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
<laughs> Uuu diyecek.
Evet, ses bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada burada gezdireceğiz.
Şuraya bir getir var.
Bakalım
Oha.
burada. Bakın arkadaşlar, ben hiç tutmuyorum. Hiçbir yerine basmıyorum gördüğünüz gibi.
Doğru ya.
Ne varmış Alperen? Burada bak bakayım ne buldu.
Vay.
Burada ne var? Bak bakalım. Bulduklarını tek tek bakalım. Bulamadıklarına da bakacağız.
<laughs>
Dur bakayım. Tam şuralarda bir yerde Alperen. Hı, orada.
Bu.
Evet. Tamam. Şimdi geziyoruz, geziyoruz.
Bunu bir köşeye atalım.
Onu, onu, onu al şöyle köşeye. Ha? Tamam.
Şunu şuraya alalım.
O, şurada da bir şey var Alperen.
Oraya da gel. Onu bağırdı ha.
Şuralarda.
Şöyle bir bağırdı. Hani bana var. Bir dursana baba.
Dur bir dakika Alperen. Ta şuralarda Alperen.
Ne var lan burada?
Dur bakayım. Çekil bakayım. Çekil.
Getir baba.
Şuraya bak.
Dur bekle. Elime tut.
Yok orada.
Elimde değil.
Çekil bakayım.
Şuraya bir koyalım.
Dur, çekil.
Nerede acaba? <laughs> Nerede?
Ta şurada.
Taş çıktı. Elime tut.
Bak, dur bakayım.
Ne var lan burada? Ha, şunu buldu. Şunu mu buldu?
Oğlum, yok. Bence masa, masa, masadaki masanın altındaki metalleri de ötüyor olabilir Alperen. Çünkü masanın altında da ayarlar var ya.
Hı.
O yüzden aslında bunu tut bakayım bunu Alperen.
Onu saklayacağım.
Onu, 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 onu bulmadı, yok.
Bunu, bunu mu ötüyor? O plastik ya.
Çek.
Bunu ben buldum. <laughs>
Bak burada.
<laughs>
Görüyor musun? Bulamıyor.
Telefon arıyor gibi ha. Telefon kirli. <laughs> Orada bir şey var. Ay. Uzun bir şey.
Tam şuraya bak bakayım.
Uzun bir şey. Ne var lan?
Dur Alperen.
Harbiden uzun bir şey bak.
Tam şuraya bak.
Kesin masanın altındaki bir şey. Olabilir mi? Ha tamam buldum. Ne var? Buna mı ötüyor?
Evet.
Bırak. Aynen bunu ötüyormuş.
Tam, bu.
Ne var?
Tam şuraya bir daha bak Alperen. Şuraya bak.
Uçuyor uçuyor.
Ha oraya bak. Dur bakayım.
Daldırdım içini de.
Burada neye ötüyor biraz oldu? Çek dur bakayım.
Bu şeye ötüyor. Şurada da şey var ya bir şey.
Dur.
İyi bağırıyor ama. Orada ne vardı hatırlayayım mı?
Bak bakayım oraya.
Çekersen bakayım. E, tornavida var. Yok.
Evet, tornavida değil. Dur şurada bir yerde. Bak burada hiçbir şey yok. Bakayım. Bu neye ötüyor? Demek tornavida
O küçük de bir şey de vardı baba.
bayağı da kalın değil mi bu? Baksana burada. Bu, bu buna ötüyor bak. Evet buna ötüyor. Tabii ki.
Aa.
Tabii bak bak. Bak tekrar kırlayalım. Bak üstünü örteyim.
Ne?
Yok o değil.
Yok bunu, buna niye ötmüyor biliyor musun?
Bunu, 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 bunu görmüyor.
Bir dur.
Neden ötmüyor efendim?
Toprak kalın.
Yok onu görmüyor bak görüyor musun?
Bak tut. Elimde dur.
Tabii ki bu, bu ne? Bu ne? Sarı oldu, sarı mıdır artık? Bak bunu hiç görmüyor. Demek ki bu tip şeyleri algılamıyor arkadaşlar. Bunun metali herhalde ya alüminyum ya da sarıdır.
Kazalım burayı. Bulamadıklarını da şuraya koyalım.
Onu, onu algılamıyor. Fakat dur bakayım Alperen. Demir, bu ana, eski anahtarı gömelim buraya. Aynı yere.
Oo, bu çıktı. <laughs> Solucan çıktı.
Bak toprak kalınlaşıyor.
Toprak kalın.
Tabii ki.
Hiç koymuyor. Şu dostumuzda da. Buna yere atsak.
Peki böyle yaparsak.
Bak görüyor.
Bir daha deneyelim. Yok.
Dibine girdik. <laughs>
Evet. Buraya bak bakayım.
Burada bir şey var.
Ben orada ne varmış?
Acaba ne var? Aa.
Ne mi?
Küçük de e, tornavida mı ne vardı? Ha şunu <laughs> Gondifizi buldum.
Ona, ona, ona. Şuraya bakalım abi.
Ben nasıl yetişeyim oraya bu? Nereye koydum oraya?
Dur bakayım, ben bakayım oraya. Evet, burada tespihimiz var. Gümüşü, gümüşü öttü, gümüşü öttü galiba.
Aa tesbih. Tesbih.
Evet, uyudu.
Oy.
Demek ki beş dakika geçmiş. Oldukça bir gürültü yapıyor ama. Adamın kafasını ağrıtıyor yapıyor.
Bunu dışarıda yapacağım. Şu şey koyabilir miyiz?
Hı?
Adı neydi?
Metal dedektör.
Şuraya öttü de.
Yani o kadar iyi bir dedektör değil arkadaşlar.
Yani. <laughs> Uygulamalardan iyi yani.
Yani göz, gö, gözüne, gözüne kadar sokmak gerekiyor. Baksana bunu, bunu hiç algılamıyor bak.
Aa uyuyor bunu.
Görüyor musun? Ama yani ta gözüne kadar sokmak gerekiyor. Tekrar bir daha gömelim efendim bunu, o gümüşü.
Tek komşu komşu yeter.
Tamam. Gümüş bakalım önemli o gümüş zaten. Gümüş de bulabiliyorum. Bu, bu.
Buldu. Bak şöyle bir değişik. Uza şuraya tut mesela baba. Bak böyle ses gelirken buraya tut.
Al efendim gümüşü bak, gümüş görebiliyor, görüyor musun? Al orada gümüşü.
Bulamıyor ama.
Tamam. Peki bur bur burayı, burayı boşken tutalım Alperen.
Babamın te.
Çek bakayım. Ama orada yine ötüyor Alperen. <laughs> Demek ki bunu ötmüyor.
Ne var lan burada?
Orada bir şey yok Alperen. Masaya ötüyor bence.
Dur bakayım ben. Ne var lan burada?
Masanın altına yine demirleri de ötüyor olabilir.
Harbiden burada ne var?
Dur.
Sen şuraya bir tutsana baba. En çok merak ettiğim yer.
Burada ne var bakalım Alperen? Orada ne?
Şey var orada.
Al onu.
Tornavida var orada.
Büyük tornavida değil mi? He. Oo, bunu çok çok fena algılıyor Alperen.
Oo. Bir de şuraya tut baba.
Oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi demiri, demiri çok fena algılıyor yani.
Baba en çok merak ettiğim şuraya, şuraya bir tut.
Daha yanından geçe geliyor. Demiri nasıl algılıyor? Bakın arkadaşlar.
Baba şuraya bir tutar mısınız? <laughs>
Evet. Yani demiri algıladığı kadar gümüşü algılamıyor değil mi? Bakın. Gümüşü ta göz, gözüne, gözüne kadar sokarsak anca o zaman algılıyor.
Anca algılıyor.
Ama bakın hiç, hiç algılamıyor. Ama bir tane demiri demiri uzaktan bile görebiliyor yani. Yani <laughs> telefonla araziye çıkarsanız bol bol çivi bulursunuz.
Demir bunun kralı. <laughs>
Yani gümüşü de ancak çubukla bulursunuz. Çubukla da olsa toprakla bunlar arasın. Zaten bunlar aradıktan sonra
Babacığım şuraya bir tutar mısın?
nereye yapayım? Ne var?
Ne gömdün efendim oraya? Pense mi gömdün? Büyük demir mi var orada? Ha, bu buna da ötüyor olabilir efendim az önce.
Zımpara.
Az önce buna ötüyor olabilir.
Bak şuradaydı o.
Evet, bunu çok algılıyor. Bakın arkadaşlar büyük, büyük demir olunca nasıl algılıyor? Bakın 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 bakın. Oo, gördün mü Alperen?
Doğru. Vallahi burada bir tane.
İyi keman çalındı efendim bundan bak.
<laughs> Nasıl ki?
<laughs> Harika keman çalınıyor ama değil mi?
O şurada bir yere ortaya bir şey gömmüştük biz.
Yani.
Ne yapıyorum?
Evet.
<laughs> Buraya niye böyle?
Ha, oraya niye koyduk Alperen? Başka bir şey gömdük mü de Alperen?
Vardı.
Kaç parça şey gömdük?
Bir tane de şey vardı.
Ama bir çivi gömdük Alperen.
E,
Bir çivi, o çiviyi bulmadık önemli.
simit vardı. Çi, simit dediğim hani şunlara takılan şey var ya.
Simit. Hmm, anladım. Bakalım onu da bulabilecek mi?
Şunların adı neydi?
Tamam tamam somun.
He, somun <laughs> simit.
Simit.
Şuralardaydı.
Dur gezdiriyorum. Şuraya bakayım.
Orada ne var? Ne var burada?
Çekin. Orada bir şey var Alperen.
Şuna, şunu ötüyor da olabilir.
Onu ötüyor olabilir mi? Doğru.
Bunu kaldırayım.
Onu çek, onları çek bakayım.
Onu, bunu çekeyim hadi. Bak.
Evet, onu ötüyormuş Alperen.
Bak iste, istesen koyayım. Şuraya gördün yani.
Bunlara mı ötüyorsun? Ee,
Şuradan bile örtüyor mesela buradan.
neye?
Ha orada bir şey var.
Buraya bakayım Alperen.
Burada bir şey gördüm de.
Dur buraya.
Tamam.
Ha, tamam.
Aha çivi.
Tornavida.
Tornavidam çivi zannettim.
Evet, demir, demiri çok rahat tutuyor abi.
Cebine onun numara geçti.
Şöyle bir inceltelim mi? Bak burada bir anahtarlığımız var ama anahtarı görmüyor. Neden? Anahtar çünkü sarı olduğu için. Sarıları görmüyor bak dikkat edersen arkadaşlar. Tam burada anahtarımız.
Dur ben ben.
Normalde anahtar, anahtarlar genellikle sarı, sarı metalden oluyor. Yani musluk tarzı metalden oluyor.
Neden biliyorum baba?
Buradaki tek metal tek metal bu.
Bak şuraya tut.
Buna buna ötüyor. Fakat şu sarıya sarı olduğu için ötmüyor bakın arkadaşlar.
Biz bugün çok toprakla oynamadık mı?
Sarıyı, sarıyı algılamıyor. Evet. Bu sarıyı algılamıyor demek arkadaşlar.
Şuraya, şuraya tut baba. Kalın bir tane şey.
Anladın arkadaşlar. Sarıyı hiç algılamıyor.
Şunu.
Onu, onu hemen algılıyor bir anda.
<laughs> Yüzünden bile algılıyor.
Wow.
Nasıl bağırıyor yanında salıncak? Bir dur.
Bak sarı hiç görmüyor değil mi? Çek onu. Onu çek. Sarı, sarıyı hiç hiç alakası yok arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Tabi burada ufak ufak dengeleri görmek için nabız işareti var arkadaşlar. Yani bir kalp atışı gibi. Kalp atışı gibi zaten bunu demiri demiri tuttuğu zaman görüyorsunuz nab nabız ne oluyor?
Hmm. E,
Yani burada da küçük şeyleri bazen algılamıyor ama nabız hareketlerinden, eğer nabız hareketlerini takip ederseniz çözebiliyorsunuz onu, aşağıda bir şey olduğunu. Bakayım.
Sesten ya. <laughs> Sesin.
Sesten değil, nabız hareketlerinden Alperen.
Sesin, telefonunuzun sesi yoksa mesela nabızlardan. Abi. Şurada da bir şey var bu.
Tam burada var Alperen. Şuralarda bir şey var bak.
Elimi dağıttım. <laughs> on tane bir şey gelebilir. Yine tut.
Burada bir şey yok Alperen.
Bir şey var burada. <laughs> Nerede ama?
Dur bakayım.
Toprağa karıştı.
Dur bakayım Alperen. Şunları atıyor olabilir mi Alperen? Şunlara. Şunları bir görüyor olabilir mi?
Burada ne var?
Dur bakayım, çekeyim.
Dur bekle, boş toprağı yapalım. Bir dur. Şu boş toprak.
Yok. Nabız hareketlerine bak Alperen. Burada nabız hareketleri var.
Şuraya, şuraya falan da ettim. Ne var lan burada? Ha burada.
Onları, onları çekiyor Alperen, şunları. Onları, onları almıyor.
Nasıl atacağım bunları?
Şimdi burada somun mu kaldı Alperen tek?
Ne somun var bir tane.
Dur o somunu bakıyorum. Şuraya bak.
Bakayım. Yerine.
Çivi çivi.
Çivi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiviyi de buldum.
E, biz somunu şuraya gömecektik baba.
Çiviyi buldu bakın. Çivi de öttü.
Biz somunu buralara gömecektik.
Bakın tekrar bir daha çiviyi deneyelim. Buraya gömdüm. Gömdüm arkadaşlar.
Üstünü birazcık baba.
Bakın nabız aşağıya doğru iniyor. Alperen toprak döküldü.
Kolumu sürtmezsen tamam.
Nabız hareketleri görüyor ama
Şurada.
nabız da görüyor. Dur dur dur. Al. Dur. Bak.
Ama nabız işaretleri az gibi.
Nabızdan, nabızdan dikkat ederseniz nabızdan bulabilirsiniz aslında da. İşte
Oh, sen şuraya gömdük.
evet oraya gördün de orada ötüyor. Bizim şimdi tek bulamadığımız bir şey kaldı.
Somun.
Somun kaldı.
Şuraya gömdüydüm baba somunu.
Nereye? Yok öyle öyle bulmayacağız zaten.
Şuraya bir yere.
Bundan bulacağız.
Dur, toprağı düzleştiriyorum. Bulamıyorum belki.
Somun bayağı kalın yani somunu bulabilir. Şuraya bakayım.
Bakayım. Oy.
Daldırdım da hiçbir şey yok. O şura, şurayı bir böyle al.
Dur bakayım, çekin.
Aa, alttakileri ölçüyor.
Emin misin efendim?
Masanın altında bir şey var mı? Bakayım mı?
Masanın altına bakmana gerek yok.
Yani kesin masanın altındakileri ölçüyor. Biz somunu şuraya falan gömdüydük ama istersen şuraya bir gör.
Vallahi sonunu bulamayacağız efendim.
Somun gitti. <laughs>
Somunsuz kaldık, ekmek yiyelim o zaman. Evet.
Ufaktan bir bakalım şöyle.
Neyse videoyu sonlandıralım efendim. Yeter bu kadar değil mi?
Bir somunu buluruz.
Biz kendimiz bulalım. Kay kaybettik. Maalesef işte dedektör dedikleri bu kadar arkadaşlar. Ee, telefon
E, Play Store dediğimiz Play Store'un şey, dedektörü bu kadar olur.
Play Store'un dedektörü bu kadar olur değil mi efendim?
<laughs>
Yani, yani insanlar boşuna bir iki milyar, üç milyar, beş milyar para vermiyorlar yani efendim dedektör almak için.
Ay, aha.
<coughs> Efendim bence şunları ötüyor.
Aynen onları ötüyor.
Burada o kadar çok metal var ki onları ötüyor.
Ha, toprak dökülecek.
Tamam. Yeter efendim bu kadar.
Somunsuz kaldı. <laughs>
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Allah'a emanet. İşte gördüğünüz gibi nabızlardan dikkat ederseniz bulabilirsiniz. Nabız hareketleri önemli. Ufak bir ufak bir deney yaptık.
Somunu bulursa.
Araziye çıkıp yapabilirsiniz. Fakat bununla bir şey bulabileceğinizi ben zannetmiyorum.
Somunu bulmuyor.
Bulsanız bulsanız çivi bulursunuz, nal bulursunuz, nal mal bulursunuz. Başka başka da bir şey bulabilirsiniz. Fişek, eski fişeklerden bulabilirsiniz. Avcıların fişeklerinin demirlerinden bulabilir, kapsül bulursunuz. Başka da bir şey bulacağını zannetmiyorum.
Bu kadar.
Kendinize bunu da durdurayım. Bu dıgırtı yaparken ne kadar duyduğunuz beni bilmiyorum da. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Haydi konuşayım. Somun yok.